Topaç sorunu. Merhaba Sky. Paket var mı gidecek? Beni buradan bulutlara yükseltecek.
<laughs> Olmaz olur mu Jet? Gabriel adlı bir çocuğa teslimat yapacaksın. Gabriel, Amazon yağmur ormanlarına yakın Kolombiya'da yaşıyor. Yağmur ormanları uzun ağaçlara sahip ve çok yağmur alır. İnsanlar ağaçların arasına uzun köprüler yapmıştır.
O kadar yüksekten manzara kim bilir ne güzeldir.
Kolombiya'da yaşayanların çoğu İspanyolca konuşur. Arkadaşlar demek için söyleyeceğin sözcük amigos.
Öğrendiğime göre bunu da ben gideyim yoluma. Bekleyin, geliyorum amigos.
Anlaştık o zaman. Kalkış için yerini al Jet. Şimdi havalanmaya hazırsın.
Şimdi uçma zamanı. Kolombiya, şimdi geliyorum yanına. <laughs> Demek yağmur ormanları burasıymış. Aşağıdaki maymunlar yerlerinde duramıyor.
Gabriel, arkadaşlarınla buluşmaya hazır mısın?
Sayılırım. Sadece paketimin gelmesini bekliyorum.
Teslimatınız var.
Yaşasın, geldi işte.
Benim adım Jet. Her zaman tam vaktinde.
Hola Jet. Bu merhaba demektir. Ben Gabriel. Bu da benim ablam Rosana.
Aha, mucho gusto. Tanıştığımıza memnun oldum.
Merhaba arkadaşlar. O zaman ben de Gabriel'in paketini vereyim.
Aa! Gracias Jet. Teşekkür ederim. İçeri gelmez misin?
Oh?
Aa! Yaşasın.
Oh, bu ne güzel bir şey böyle. Peki bu nedir?
Benim yeni dönen trompom Jet. Senin dilinde topaç.
Peki ama onu nasıl döndürüyorsun?
İşte bu ipi kullanarak. Dur sana göstereyim. İlk önce ipi tromponun üzerine doluyorum. Sonra aniden fırlatıyorum. Tara! Bir süredir özel bir numara üzerinde çalışıyorum. Görmek ister misin?
Hem de nasıl?
Aha.
Numaramın adı Dünyanın Etrafında Dönüş.
Oh, çok güzel bir trompo numarasıymış.
Arkadaşlarıma göstermek için sabırsızlanıyorum. Benimle birlikte trompo oynamak için geliyorlar.
Onlarla buluşmaya gideceğiz. Sen de gelir misin Jet?
Hem de seve seve. Vámonos. Bu da İspanyolca'da gidelim demek.
Bu ağaçüstü köprüler yağmur ormanlarının kestirme yollarıdır. Göz açıp kapayana kadar gitmiş oluruz.
Bakın, uyuklayan bir tembel hayvan. Tukan kuşunu gördünüz mü?
Tukan mı? Ben gördüm. <laughs> Yağmur ormanlarında ne kadar çok hayvan var. Oh,
Oh, hayır olamaz. Trompomu aldı.
Siz bekleyin amigos. Ben şimdi hallederim.
Dikkatli ol Jet. Bu köprünün üstünde koşup zıplamak hiç de iyi bir fikir değil.
Merak etmeyin. Gabriel'in tromposunu almaya gidiyorum. Gel buraya. O trompoyu geri alabilir miyim lütfen? Oh. Bunu daha sonra tamir ederim. Jet hızı. Aldım işte. Bu bir trompo zaferidir. Aa! Oh. Ha?
Ha?
Köprüler tamamen yıkıldı.
Köprüler tamamen yıkıldı.
<laughs> Özür dilerim.
Burada mahsur kaldık ama ben şimdi arkadaşlarımla nasıl buluşacağım?
Bence harika kanatları çağırmanın sırası geldi.
Harika kanatlar nedir?
Harika kanatlar nedir?
Ne zaman ihtiyaç duysam hemen yardıma gelen muhteşem uçak arkadaşlarım. Kule, duyuyor musun?
Burası kule. Ağaçüstü köprülerde ne yapıyorsun Jet?
Asıl sorunumuz da bu. Köprüler tamamen yıkıldı. Halbuki Gabriel arkadaşlarıyla buluşmak istiyordu.
Hemen ilgileniyorum. Ağaç köprü sorunları konusunda uzman kim var acaba? Donnie! Bir şeyler inşa etmede onun üstüne kimse yoktur.
Köprü inşa etmek tam da bana göre bir iş.
Daisy! Kurtarma halatlarıyla orada çok faydalı olur.
Kurtarma görevi mi dediniz? Halatlarım ve ben göreve gitmeye can atarız. Dizi yola çıktı.
Jet, arkadaşların harika kanatlar nerede kaldı dersin?
İşte bunlar Dizzy ile Donnie. Yine tam zamanında geldiler.
Harika kanatlar, robota dönüş.
Harika kanatlar, robota dönüş!
Bir şey olmadı canım. Her şey yolunda. <laughs>
Donnie'dir adım. Muhteşem alet edevat çantamla yardıma hazırım.
Dizidir adım. Kurtarmaya daima hazırım.
Ola Dizi ve Donnie. Ağaçüstü köprüleri tamir edebilir misiniz acaba?
Burada küçük bir topaç sorunu yaşadık da.
Donnie her işten anlar.
Ben köprünün korkuluklarını yapacağım. Korkuluk halatları devrede.
Dede. Harikasınız.
Yaşasın! Bakın nasıl da yaptılar.
Her şey tamam. Gıcır gıcır bir köprümüz oldu.
Evet ama güneş neredeyse batmak üzere.
Halbuki biz arkadaşlarımla karanlık basmadan önce görüşecektik.
Ama önümüzde daha çok uzun bir yol var. Oraya asla vaktinde yetişemeyiz.
Aklıma bir fikir geldi. Yürümek yerine dönerek gidersek oraya daha hızlı ulaşırız. Sadece üzerine binebileceğimiz bir trompaya ihtiyacımız var.
İyi ama o büyüklükte bir trompoyu nereden bulacağız Gabriel?
Siz onu hiç dert etmeyin. Dev trompo yapmak benim için çocuk oyuncağı. Jumbo trompo inşaatı başlasın. Ta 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 tam. İşte size en büyük boy bir yolculuk tromposu. Hem de direksiyon simidiyle.
Hadi o zaman çevirelim bakalım şunu.
Haydi çocuklar, Jumbo Trompo yola çıkıyor.
Yaşasın! Evet gidiyoruz.
Evet.
Gidelim.
Gidiyoruz. Harika.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Olamaz. Önümüzde ağaç engeli var. Trompoyu farklı bir yöne çevirmemiz gerekiyor.
Direksiyon simidi devrede.
Aa! Aa! Harika bir jumbo trompo zıplayışıydı.
Oo! Oo!
Aa!
Ha? Rosanna, direksiyonu çevirmeme yardım et. Dönmeye devam etmek zorundayız.
Ama biz yeterince hızlı çeviremiyoruz.
Çabuk Dizi, Donnie yardım edelim.
Trompo numarasını deneyelim. Dünyanın etrafında dönüş.
Halatları dolayalım, geri saralım.
Sarıldı halat. Hadi şimdi fırlat. Özel çevirme numarası için hepiniz hazır olun. Hazır?
Evet.
Dikkat. Başla.
Hadi.
Trompo devrede.
Trompo devrede.
Jet hızı.
Döndür.
Döndür.
Aa, şuna bak.
Muhteşem.
Harika.
Bu harika.
Gabriel'le Rosana'nın nerede kaldıklarını çok merak ettim. Şuraya bakın. Şuna baksanıza.
Görüyor musunuz?
Ah, harikaydı.
Müthiş. Yaşasın, gelmeyi başardık.
Evet, galiba burada işimiz bitti çocuklar. Gitmeye hazır mısınız?
Güle güle.
Yolunuz açık olsun.
Yolunuz açık olsun.
Harika kanatlar.
Harika kanatlar.
İşimiz teslimat.
İşimiz teslimat.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.